Her iki yüksek yargı organı başkanları da dahil hem görüşmelerimizde hem de kamuya açık toplantımızda bu konudaki şikayetlerini dile getiriyorlardı. Anayasa Mahkemesi'nin, burası çok önemli, yüz otuz bin dosya sayısına ulaşan bir iş yükünün altından kalkması mevcut şartlarda mümkün değildir. Bu kadar başvuru dosyasının sağlıklı bir şekilde değerlendirilemeyeceği açıktır. Tabii bir de bu hakikate verilen kararlarla ilgili eleştirilerin giderek artmasını eklemek gerekiyor. Yargıtay'ın yaptığı açıklamalarda dile getirdiği serzenişleri elbette göz ardı edemeyiz. Ama devlet başkanı sıfatıyla bize bu tartışmada hüküm vermek değil, hakem olmak düşer. Anayasamızın yüz dördüncü maddesine göre devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışmasını temin etme görevi bizdedir. İnşallah biz de bu sorumluluğumuzu hakkıyla yerine getireceğiz. Kişisel eleştirilerimizi baki tutarak iki yüksek yargı organımız arasındaki içtihat farklarının kalıcı bir şekilde giderilmesi için gayret göstereceğiz. Sorunun acil çözümü konuyla ilgili anayasal ve yasal değişikliklerin süratle yapılmasından, kalıcı çözümü ise yeni ve sivil bir anayasadan geçmektedir. Bunun adresi de milli iradenin tecelligahı olan Yüce Meclis'tir. Meclis, eylem ve nümayiş yeri değil, ülkenin meselelerine çözüm üretme merciidir. Hele hele hiç oturma eylemi yapma yeri değildir. Oturmak için yer arıyorsan parka gidin. Cumhur İttifakı'ndaki ortaklarımızla ve sürece katkı vermek isteyen diğer siyasi partilerle bir çözüm yolu bulacağımıza inanıyorum. Değerli arkadaşlar, yirmi sekiz Mayıs gecesi mahalli idareler seçimlerine dair hazırlıklarımızı fiilen başlatmıştık. Geçen hafta yaptığımız Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantımızla birlikte otuz bir Mart seçimleriyle ilgili takvim resmen başlamış oldu.
Teşkilat Başkanlığımız, Seçim İşleri Başkanlığımız ve diğer genel merkez birimlerimiz kendi görev alanlarında seçim hazırlıklarını yürütüyorlar. Önümüzde çok iyi değerlendirmemiz gereken dört buçuk aylık bir süre var. Bu kritik süreçte hem hükümet cenahında hem de siyaset tarafında pek çok adımı eş zamanlı olarak atmamız gerekiyor. İnşası tamamlanan deprem konutlarının teslimatını yaparken ekonomide vatandaşımızın sıkıntılarını hafifletecek yeni tedbirleri de devreye alacağız. Toplu açılış törenlerimizde belediyelerimizin rakiplerine göre hizmet noktasındaki farkını açıkça göstereceğiz. İttifak ortaklarımızla bugüne kadar getirdiğimiz uyumlu çalışmayı bundan sonra da güçlendirerek sürdüreceğiz. Dolayısıyla iç siyasetten ekonomiye, dış politikadan yerel yönetimlere kadar tüm alanlarda icraatlarımızla, başarılarımızla, atılımlarımızla Türk siyasetine bizler yön vereceğiz. Son yirmi bir yılın bize öğrettiği en önemli kriter şudur. Bizim milletimiz feraset sahibidir. İş yapanla sadece laf üreten arasındaki ayrımı çok iyi görür ve takdir eder. Siyaset mühendislikleriyle, sosyal medya gazlamalarıyla, kalemşörlerin parlatmasıyla seçim kazanılmayacağını daha altı ay önce gördük. Seçim sandıktan önce gönüllerde kazanılır.